Odası temsilcilerimiz, STK temsilcilerimiz, kurum müdürlerimiz, Ziraat Odası müdürümüz, değerli çiftçilerimiz, muhtarlarımız, değerli basın mensupları, hepiniz Yerli Milli Ayçiçeği Tarla Günü etkinliğine hoş geldiniz. Hepinizi şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Veli Bey tabii bizden de bahsetti. Biz 2021 yılından beri Tarım Bakanlığı olarak tarımsal arazilerin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında yerli ve milli ayçiçek, hibrit ayçiçek tohumuna destek veriyoruz. İlk başından beri bakanlığımızın bu konuya bütçe ayırmasıyla birlikte %25 üretici katkılı, %75 bizim bakanlığımız katkılı, hibe katkılı bu projeyi başlattık ve destekledik. O günden beri de desteklerimiz devam ediyor. 2022, 2023, 2024 yılları arasında %25 hatta %10 Kalkınma Ajansımızın destekleriyle beraber %10 vatandaş katkılı, %90 hibe katkılı projeyi yaptık. Şu ana kadar 3 yıl ortalamasında, 3 yıl toplamında 58 bin dekarlık bir alanda yerli ve milli ayçiçeği ekimini ilimizde sağladık. Tabii adı üzerinde yerli ve milli olmak hepimizin gururu, onuru. Biz de bu konuya hep beraber destek olduk. Bakanlığımız da bu konuda her zaman ikili ilişkilerle, görüşmelerimizle, genel müdürlerimizin destekleriyle bu işi artırdık. Şimdi bugün de burada bir hasat şenliği ve etkinliği yapıyoruz. Biz bu destekle devam edeceğiz, destekle devam edeceğiz. Bakanlığımızın bu TAKE dediğimiz tarımsal arazilerin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında desteklerimiz devam edecek. Malumunuz bölgemiz ayçiçek Türkiye'de en çok üretim yapan bir il. Bunun da sürmesini istiyoruz. Tabii ki buradaki biraz önce Veli Bey de söyledi. Son dönemde bölgemizde ve geçen sene de yaşanan kuraklıkla beraber geçen sene %42 oranında bir kaybımız oldu. Bakanlığımız bu konuda ilgili destekleri artırdı ama kuraklıkla ilgili beklenen sorunlar var, sıkıntılar var. Bunlara dayanıklı ürünleri ekmek zorundayız. Çünkü bu ayçiçeği bizim stratejik ürünlerimiz, buğday stratejik ürünümüz. İkisini de biz üretiyoruz. Bu kapsamda bir üretim devam etmesi gerekiyor. Bu çeşitlerimizin de kuraklığa dayanıklı olduğunu şimdi biraz sonra hem tarlada ve hasat sonrasında da göreceğiz. Bizim bakanlığımız olarak bu konuda desteğimiz sonsuz. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince üreticimizin yanında olacağız. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Ben katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Emeği geçen Tohum AŞ'ye, Kalkınma Ajansı'na, bakanlığımız personeline, bize her zaman destekleyen mülki idare amirlerimize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz Ar-Ge özellikle hibrit tohumculukta Ar-Ge uzun soluklu bir iş. Bir tane çeşidi geliştirmemiz bizim hibrit tohumculukta 10-12 yılı almakta ve bunu daha sonra tescil aşaması ve çiftçilere ulaştırma üretim aşaması çok uzun soluklu bir iş. Bu çeşidi geliştirmekte emeği olan öncelikle Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ndeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok uzun soluklu ve yorucu bir işi hiç sıkılmadan, hiç yorulmadan yapmaya devam ediyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz uluslararası büyük firmaların birçoğu kooperatif şeklinde kurulmuştur ve daha sonra Ar-Ge çalışmalarına başlamıştır. Biz de şirket olarak bir nevi bu şekilde bir hedef belirledik. Birlikten kuvvet doğar manasıyla 32 tane tohumculuk firması, 10 tane ticaret borsası ve daha çok Ar-Ge çalışmalarında yer alan üniversitemizle birlikte bu şirket kuruldu. Ve bu çalışmaları devam etmek istiyoruz ve Ar-Ge'ye gerçekten çiftçilerimizin de bu çeşidi benimseyerek ekmesiyle daha büyük destekler vermeyi hedefliyoruz. Bu kapsamda bu kadar şirketin, borsanın birleşmesi gerçekten çok zor. Özellikle ülkemiz koşullarında bunların birleşmesi çok zor. Ama bu kapsamda bize en büyük desteği Trakya Kalkınma Ajansı verdi ve Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Bey'e çok teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vali Yardımcılarım, kaymakamlarım, değerli vekilim, değerli kurum amirlerim, Ziraat Bankası'nın değerli bölge müdürümüz, oda başkanlarım, Sayın Tarım İl Müdürüm, rektör yardımcım, muhtarlarımız, çiftçilerimiz, araştırma enstitümüzden gelen değerli araştırmacı kardeşlerimiz, elhasılı Trakyalı değerli abilerim, kardeşlerim, ben de sizleri hem Kalkınma Ajansı adına oranın sorumlusuyum hem de Trakya Tohum AŞ adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu bir rüyaydı veya bir istek, bir arzuydu. Trakya'da ve Türkiye'de yıllardan beri hani yerli ve milli hibrit ayçiçeği üretilebilir mi noktasında Sayın Vekilim, kardeşlerimizin böyle ara sıra konuşmaları, hayıflanmaları oluyordu. Bizim de oluyordu. Türkiye İHA'sını, SİHA'sını, denizaltısını, kendi uçağını, kendi arabasını üretebiliyorken Acaba yerli ve milli bir ayçiçeği üretebilir miyiz biz de? Bu başarı hikayesine, Türkiye'nin bu kalkınma hamlesine, Türkiye'nin bu yerel kalkınma hamlesine acaba Trakya olarak biz de bir katkı sunabilir miyiz? Bu başarıya, bu ivmeye, bu yerli ve bağımsız Türkiye'ye bir katkı sunabilir miyiz diye arkadaşlarımızın heyecanı vardı. Üniversitemizin, araştırma enstitülerimizin, borsalarımızın, ziraat odalarımızın, Tarım Bakanlığımızın aslında hepimizin bu anlamda duygu ve düşünce anlamında istek ve arzusu vardı. Hani tabiri caizse un var, şeker var, yağ var da bunların bir araya gelmesi noktasında biz Kalkınma Ajansı olarak hani gelin beraber olalım, birlikte olalım. Allah'ın izni ve inayetiyle bu yabancı hani markalar diyorsunuz ya malum kooperatifleşmişler, onlarca yüzlerce insan bir araya gelmiş. Şu an milyarlarca dolarlık neredeyse bazı ülkelerin servetleri kadar, milli gelirleri kadar ciro yapan şirketler haline gelmişler. Neden biz de Trakya'da böyle bir şirket kurulmasına, neden böyle bir başarı hikayesine yani olmasına vesile olmayalım dedik. 2017 yılında hatırlayanlarınız vardır. Namık Kemal Üniversitesi'nde hatırlıyor musunuz o günleri? Sayın Meclis Başkanımız o himayelerinde birlikte beraber dedi ki siz himaye edin, bütün tarafları bir araya getirelim ve Trakya'dan bir başarı hikayesi, gurur tablosu, Trakya Birlik gibi ikinci bir ulusal ve uluslararası şirket doğuralım inşallah dedik. Bu sadece başarmak anlamında değil de Türkiye yüzyılında Türkiye'nin bu yerli ve milli hamlesinde biz de Trakya olarak madem bu ayçiçeğinin, bu güneş tarlasının merkezi menbaı Trakya, hani ayçiçeği deyince Türkiye'nin neresine giderseniz gidin sorun Trakya derler. Bu anlamda bu başarının imzası Trakya'ya yakışırdı. Sağ olsun Trakyalı kardeşlerimiz, şirketlerimiz, borsalarımız, odalarımız, bakanlıklarımızın da destekleriyle 2017 yılında attığımız bu küçücük tohumlar 18, 19, 20, 21'de Allah'ın izni ve inayetiyle, yardımıyla 5-6 senede Ar-Ge'sini tamamlayarak 2021 yılında Veli Bey'in de bahsettiği gibi 2021 yılında toprakla Sayın Vekilim sadece 3 ton, sadece 3 ton üretebildik. Ama bu 3 ton bir başlangıçtı bizim için. Trakya'nın değişik yerlerinde, Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'nde, Çanakkale'de ufak ufak denemeler yaptık. 2022'de biraz daha çoğalttık. 2023'te işte bu sene sonunda elde ettiğimiz ürünleri Türkiye'nin 20 küsür iline yaydık. Oralarda yaklaşık 200 bin dekara ulaştırdık. Ve 2024-2025 sezonunda inşallah Baktığımızda bu sayıyı çarpı 2-3 katı kadar çıkarmayı hedefliyoruz. Bu anlamda bir rüyayla, bir hayalle, bir istekle başlayan bu hikaye bugün burada sizin de olduğunuz bir ortamda onlarca, yüzlerce çiftçimiz Trakya'da, Çanakkale'de, Samsun'da, Tokat'ta, Eskişehir'de, Adana'da, Konya'da, hatta Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman gibi illerimizde sizin ürünleriniz şu an ekiliyor ve dikiliyor. Bir dönem hani çok klasik bir laf biliyoruz. Pandemi döneminde nasıl bize aşıyı vermedikleri zaman kendi aşımızı yaptık, zorda kaldık. Bu anlamda dünyanın böyle bir ekonomik krize gidebileceği, gıda krizine gidebildiği bir dönem, gidebileceği bir dönemde vermedikleri zaman uluslararası şirketler vermeyebilirsiniz. Bizim kendi tohumumuz var diyebileceğiz. Bu anlamda diğer İHA'da, SİHA'da, uçakta, arabada ve diğer konularda nasıl kimseye bağımlı değilsek, kendi kendimize yetebiliyorsak inşallah ayçiçeğinde de aynı hikayeyi Türkiye'de şu an garanti etmiş bulunuyoruz. Yabancı tohumlar vermese bile gelecek dönemlerde Trakya Tohum AŞ, değil mi başkanım? Tüm Türkiye'nin inşallah tüm tohumlarını tüm Türkiye'de verebilecek. Ben bu vesileyle bu başarı hikayesinde emeği geçen birçok insan var. Ama bugün isterseniz hani Mahmut Bey anlatıyorsun bunlar, hani dinliyoruz senden de. Ha sen Kalkınma Ajansı'nın genel sekreterisin, tarımdan anlıyorsun tabii de. Hani anlattıklarımızı ben bir de hani er meydanı burada, tarla burada, biçer döver de burada, beraber gezebiliriz. Diğerlerin tohumları da burada, tarlaları da burada. Ama ben hani benimle beraber de işi yapan, emeği çeken, tarlayı eken, ya Mahmut Bey gerçekten sen hani devlet olarak anlatıyorsun ama bunun doğruluk payı ne kadardır diye gittiğimiz geldiğimiz yerlerde arsanın sahibini, tarlanın sahibini de konuşmak istiyorum. Hasan abi, Feyzullah abi nerede? Feyzullah abi siz de gelin. Benim anlattıklarımın bu hikayenin bir parçası olarak onlar da hani ektiler, biçtiler, diktiler. Şimdi inşallah sonuçlarını ve nihayetini alıyorlar. İşte biçeceğiz şimdi. Beraber göreceğiz. Biçer de var burada. Senin tarla da burada. Beraber
Önce bütün misafirlere hoş geldin diyoruz. Bunu biz bacanakla beraber ilçe tarımdan mesaj geldi. O niyetle gittik. Bir deneme mahiyetinden aldık. Fakat şimdi de çok memnunuz. Diğer 130'lara bakarak ismini vermeyeyim <laughs> şey olmasın diye.
şirket ismi vermeyelim ama bahsedebilirsin yabancı şeyler diye.
Ver. Yağlı tohumlardan alıyoruz. Yağlı tohumlardan da tohum almazsak, alışveriş yapmazsak ayçiçeğimizi almıyorlar. Ondan da şikayetçiyiz yağlı tohumlardan.
İşte Trakya Birlik'ten mi?
Çiftçi Trakya Birlik'te yani.
Tamam, Trakya Birlik.
Aynı zamanda Trakya Birlik bizim Sayın Vekilim ortağımız. Ortağımız bu şikayetimizi temsilcimiz yok şu anda. İnşallah ben de aynı şeyi ilettim başkana, Şafak Başkan'a ilettim. Başkanım dedim çiftçilerimiz bizim tohuma diyor ki o da tamam Mahmut Bey diyor sizin tohumu alsınlar diyor. Eksinler ben de onu alayım diyor. Sorun yok diyor. Benden alabilirler diyor.
Bize almıyor. Ayçiçeğini alırken bizden alışveriş yapmamışsın diyor. Almıyor.
Sayın Vekilim burada inşallah. Dile getirsin şey yapar inşallah bizi. İnşallah şey yaparız.
Ya ayçiçeğim tarla görüyorsunuz. Ben de yeni ektim. Diğer tarlalarıma göre bu daha iyi. Ben zaten milliyetçilikten yanayım. Milli olmasını istiyorum. Yabancılardan da hiçbir şey almayalım diyeyim. Kendimiz üretelim, kendimiz yetiştirelim her şeyi.
Teşekkür ediyoruz.
Diyecek bir şeyimiz yok. Aynı bacanağımın dediklerin doğrudur. <laughs> Doğru, doğru.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz kendilerinden. Sahip çıktılar, destek verdiler. 42 dönüm burada. Yine diğer tarafta başka tarlaları var. Bizim tohumlarımızı ektiler. Bunlar böyle bir, bir, bir yani böyle onlar yüzler seviyesine geldikse inşallah Hasan abi gibi abilerimizin bu sayıları binlere ulaştığında Türkiye'de gurur tablosu olacak. Biraz önce de bahsettik arkadaşlarımız. Bu tohumlarımız bugün Rusya'da tescil için başvurusu yapıldı değil mi başkanım? Başvurusu yapıldı. İnşallah 2 sene sonra tescil süresi bittiğinde öyle ümit ediyoruz ki Sayın Vekilim, Sayın Valilerim hep beraber buradan uçakla beraber yine Rusya'da, Ukrayna'da böyle toplanıp tarlamızı gösterip Trakya Tohum AŞ'nin çeşidi Rusya'da, Ukrayna'da yine bir hasat şenlikleri yapabileceğimiz, ihracat yapabileceğimiz o günler gelir diyor. Ben bu vesileyle emeği geçen herkese, çiftçisinden oda başkanına, Tarım İl Müdürlüğümüzden enstitümüze, üniversitemize, Kalkınma Ajansı'na, Tohum AŞ'ye ve herkese, sayın başta valilerimiz olmak üzere, vekillerimiz olmak üzere ve devletimize ve hükümetimize teşekkür ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Tarım Bakanlığı ile beraber bu projeyi yürütüyoruz. Onların çok büyük destekleri var. Hem maddi hem de manevi olarak destekleri var. Hükümetimizin çok desteği var. Bugünlere gelebildiysek bu aslında bir ekip işi. Ankara'da bakanlıklarımız, yerelde de bizler, sayın vekillerimiz, valilerimiz, tarım, sanayi hep beraber bu işi birlikte başardık. Allah'ın izniyle Türkiye'de ve dünya, Avrupa'da birçok yerde bu tohumlarımızın ekilmesi vesilesiyle diyor. Çok daha büyük başarılara imza atılmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah seneye görüşmek üzere.